Sonra bu sıfatta ona katiyetle eş Allah gaybı bilendir diyoruz. Bunda şirk nasıl olur? Efendi Hazretleri kalbimizden geçeni biliyor dediğin an, bak istediğin kadar ispat et. Çünkü ondan gayrı ilahları nefyetmediğin için nefi yok. Bu ispat geçersiz. Mekkelilerin o kadar imanı bundan geçersizdi. Çünkü fayda veren Allah, zarar veren Allah. Onun dışında kimse fayda ve zarar veremez. İbn Abbas'a daha küçücük çocuğa, ey çocuk sana bazı kelimeler hani ya gulam inni uallimuke kelimatin hadisi var ya devamında. Ey çocuk sana bazı kelimeler öğreteceğim. Bütün insanlık sana zarar vermek için toplansa Allah istemeden sana kimse zarar veremez diyor. Allah sana fayda vermek istese bütün insanlık buna mani olmaya kalksa mani olamaz diyor. Ondan diyor ya, şu yalvarıp yakardıklarınıza bakın. Kendilerine bile faydası yok. Kendilerini bile bir başkasının zararından koruyamıyorlar. Kim korur? Allah. Zararından korunma, menfaati talep etme celp, icabında yardım isteme. İbn Abbas'a diyor, اِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللّٰهِ. Yardıma ihtiyaç duydun mu, yardım istediğinde Allah'tan iste diyor. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Biz sadece senden yardım isteyerek sana ibadet ediyoruz. Aha. Kızı halasına, kızı Fatıma'ya, halası Ümmü Hani'ye nefsinizi ateşten satın alın. Yarın benim dahi size faydam olmaz. Allah Resulü halasına, kızı Fatıma'ya nefsinizi ateşten satın alın. Yani Allah'ın emrettiklerine tabi olun. Size öğrettiklerime uyun. Babanız da olsa, yeğeniniz de olsa sakın size fayda vereceğini düşünmeyin bir başkasının. Efendi Hazretleri yarın elimizden tutup sıratı geçirecek. Sen istediğin kadar yardım eden Allah de, onda bu sıfatı ispat ediyorsun ama gayrına nispetten nefyetmiyorsun.
Bunu anlamadan da bugünkü dersin nihayetine bağlayın. Bunca iman ve amelin yanında bizim nazarımızda çok küçük görülen ama Allah'ın öncelikli Mekkeliler hakkında.